Selamun aleyküm Derviş Efendi.
Ve aleykümselam.
Bu iki etti denk geliriz ha.
Yine cenkten gelirsiniz belli. Hele buyurun soframıza. Yarana bir bakalım.
Yara mühim değildir. Ama mutlu oluruz. Lakin bu sefer isminizi öğrenmek dilerim.
Hele bir buyurun. Yaraya bir bakalım.
Eyvallah.
Ya Şafi. Ya Şafi.
Eyvallah Derviş Efendi.
Küffarla cenge geçmişsiniz de içinizdeki cenk sizi pek zorlar gibi görünür.
Bir yanda sevdam, bir yanda anam. Onun rızası olmadan nasıl edeceğim bilemem Derviş Efendi.
Üveys misal dersin ha? Bizde Veysel Karani derler. O da aynı dertten. Üveys, Resulullah Efendimiz'e aşık bir zat.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Onu bir kerecik görebilmek için aşk ile yanıp tutuşur. Medine'ye varmak ister. Ama anası ihtiyar, ama Üveys'ten gayrı kimsesi yok. Ona bir şart koşar. Git der. Git ama tez dön. Resulullah'ın evinden gayrı hiçbir yere uğrama. Üveys tez döneceğine dair anasına söz verir. Çıkar yola, Medine'ye ulaşır. Doğruca Resulullah'ın evine varır. Ama Resulullah evde yoktur. Üveys pek üzülür. Ama anasına verdiği söz de vardır. Meseleyi Hazreti Ayşe'ye izah eder. Efendimiz'e selam edip yola çıkar. Yemen'e varır. Anasına meseleyi izah eden de anası ona bir dua eder. Bu dünyada Efendimiz'i göremedin. Ahirette görüp komşu olursun inşallah.
Öte yanda Resulullah eve döner. Hazreti Ayşe'ye sorar. Ya Ayşe, buraya kim geldi? Hazreti Ayşe vaziyeti izah eder. Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Onun imtihanı anasına verdiği sözü tutmak idi. O da verdiği sözü tutup imtihanı kazandı. Beni bu dünyada göremedi ama ahirette komşum olacaktır. Üveys anasının rızası için vuslatı ahirete bırakmıştır. Ama ne büyük ecirle mükafatlandırılmıştır. Demek ki bundan da alacağımız dersler vardır.
Peygamber duasına mazhar olmak dahi ana rızası almaktan geçer.
Elbet ya, elbet. Ama anaların rızasını almanın da her daim bir yolu vardır.
Adınızı bahşetmediniz ama sözlerinizle gene şifa oldunuz bize.
Aşk makamı âlidir. Aşk kadim ezelidir. Aşk sözünü söyleyen cümle kudret dilidir. Diyen o, işiten o, gören o, gösteren o. Her sözü söyleyen o. Suret can menzilidir.
Suret söz kanda buldu. Kanda sözü iş oldu. Suret kendi dil geldi. Dil hikmetin yoludur. Suretler ün diyemez. Söz kendisi söylemez. İşler hicapsız olmaz. Risalet halisidir. Bu bizim işretimiz. Odur bizim lezzetimiz. İçip esrediğimiz aşk şerbeti gülüdür. Onu ona dersin onun. Söyleyen o, söz onun. O bizimdir, biz onun. Gayrı tesbih dilidir.
Yunus sözü tak kılan, görmedi münkir olan, ömrü zulmete salan, marifet yoksuludur.
Siz, Derviş Efendi, siz bu sözlerin sahibi Yunus Emre misiniz?
Sözleri söyleten Rabbimizdir. Fakir, Tapduk Emre'nin Yunus'udur. Tapduk Emre'nin dervişidir. Yunus Emre demeleri o sebep.
Biz bir deryanın kıyısında gölgelenirmişiz de haberimiz olmazmış.
Estağfurullah. El öpen elini öper derdi şeyhim.
Gayrı gölgenizden ayrılmayız. Müsaadeniz olur mu Yunus Emre?
Estağfurullah.